Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ee, gördüğünüz gibi Penumbra, Penum, Penum, Penumbra Overture oynuyoruz. Korku oyunu Yusuf Yusuf ve başlıyoruz yeni oyuna. Easy, normal, hard, normal. My story began in February. Yıl iki bin. Aa!
For my part in this allegory, I'm not going to make the same mistakes my father made.
<coughs> Hadi canım.
Howard vanished from my mother's life before I was even in it, so when he sent me a letter a few days after Mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him.
Ölmüşse ne yapabilirim? Hmm, mektup, evet. Evet.
But he was dead.
Hmm.
Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline.
Gebermiş. Genetik habit.
His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day.
Diyorsun. Ah. Yok artık.
Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of.
Benim babam tam bir orospuydu diyor.
In that bank was a safety deposit box in his name, and myself as executor.
Oha. <laughs>
Of course, I went, as he knew I would. I discovered that despite the evidence,
Ya ben geçiyorum. Yani canım sıkıldı. Oh yeah. Oh shit. Evet. Şömine. Ha, kilitliymiş. Tab. Tab neydi? Ha, şöyle. Object. Anahtar. Bir. Bir. Aa. Aa. Tamam da birader dur. Hah şöyle ya. Şu şifreyi anladım. Ben önceden oynadım oyunu, biliyorum ya. Yeah. Oh yeah. Hanimiş. Bataryaymış. Bu ne? Tamam. Vay. Güzel. Şunu atalım. Ben bu oyun, oyunların atma özelliğine bayılıyorum. Seni de atarım. Al. Al. Oha, grafik müthiş. Oh yeah. Tutayım. Ah. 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 Tuttum. Ah. Çok güzel. Aç baby. Açar mısın? Tamam, geç. Ya da bir dakika. Ben siz okursunuz durdurup. Take care my love. Oh, aferin. Şunu alalım. Fırlatalım. Güzel, çıkabiliriz. What the fuck? What the fuck? What the fuck is shit?
Left. And answers. Bakayım. Tamam, güzel baktım. Alışmışım bazı oyunlarda şey yapmayı. Nasıl açıyoruz? Unuttum. Ah. Açamıyorum. Ah ya şu. Herhalde hepsini aldığımızda açabiliyorduk. Demek ki bir şeyler var. Bazı ah. Oh yeah. Ne oluyor lan? Ah, korktum. Yine ne not aldın? Not aldım. Lan germe. Nasıl koşuyorduk? Şuradan taş alalım, ihtiyacımız olacak. Ah. Şimdi şurada şey diyecek. Şunu kıracağız. Erak hadi canım. Taşmış diyor. Burada diyor. Burayı kırmanız gerekiyor diyor. Bu ya alışmışım. Şimdi alacağız buradan taşı. Atacağız ve kırılıyor. Tata. Güzel. Açtın mı? Açalım. Nasıl açıyorum? Ah, ah çok ağır. Ah, oh. Ah. Ah, yoruldum biraz. Oy. Oy. Line. Evet, sakin. Ah. Ah. O, oy. Anne. Ay, o ses. Lan. Daha ah. Ah. Daha iki gün önce korku filmi izledim lan, yapma bunu. Ah. Aa kutu, ne güzel kutu. Aa kutu. Kutu. Bakın kutu. İşte kutu. Kutu. Şurada hayvan gibi bir demir. Steel rod. Çek. Ah, ah. Ah. Neymiş? Flower. Bu oyun bazı yerleri çok korkunç. Ben altıma az siktir korktum. Ah! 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 O, o buhar oldu. Yani buhar diyorum işte, toz oldu. Ha şurayı açacağız. Şurada çekiç olacak. Ben bu kırma işini hiç yapamıyorum yani. Söyleyeyim. Toz. Seni de atarım. Seni yine atarım. Şimdi şu kapıyı iyice açacağız. Hı.
What the fuck? Ah, sesim çıkmıyor lan. <coughs> What the fuck? Oh yeah. Ah. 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 Güzel. Şimdi çok sonra kapıyı açmam gerekecek. O yüzden kapının önünü kapatmayayım. Şimdi lan. Bazen kendi kendine hareket ediyor benim şey. Sakin. Vur oğlum. Nasıl yapıyorduk? Şş, sakin. Lan dur. Böyle eğilince bir mavi ışık gibi bir şey oluyordu. Şunu kapatayım. Bakın. Has siktir, o ne? Gerilme. Özür dilerim bak, kapatma. Ay. Şimdi böyle kalkıyoruz. Ben burayı kırmakta çok malım. Kıramıyorum ben bunu. Heh. Bir daha ah. Bir daha ah yeah. Ah. Ah. Haha. Önceki oynadığımda burada çok zorlanmıştım. Ah siktir, o ne? Bir dakika, şura nereye gidiyormuş? Korktum. Bura oraya gidiyor. Ah! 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 Ya! Ah! Ah! Ya! Ya ben niye korku oyunu çekmeye başladım? Ya Rabbim. Allah. Allah'ım büyüksün. Allah. Ah. Ah. Lan altıma sıçıyordum. Amına koydum. Öf ya. Ya sikeyim. Ya sikeyim ya. Sikerim hayatını hadi. Amına koyacağım ama. Oy as. As. Sağ as. Ne oldu? E? Gelemiyorsun. Ezik. Mal mal oradan zıplıyorsun, vuruyorsun oraya gerizekalı. İnş ya aa. Yalnız bu onu açmak için bir şeyse biz yarrağı yedik. O kadar da dalga geçtim, şimdi sikecek o beni. Hadi bakalım bismillah. Ha siktir. Al. Al. Görüyor musun? Amımıza koydu şimdi o bizim. Aa, ben yine kronometre başlatmadım. Ne mutlu bana. As ya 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 yapma bunu. As ya. Lan böyle gerilecek, gerilmese amına koydum. Mağaraya inmişsin, ne geriliyorsun mal mal. Buraya gelecek cesaret. Ah! Ah, ah korktum. Paranoyak oldum lan iyice.
Aa. İha. La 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 as. Oh yeah. Selam. Selam. Bir dakika. P. Ee, güzel. Çok iyi. Çok iyi. Oh, hızlı ışığımız var. Um, oyunun ah. Smash Room Workshop. Geri zekalı. Kapıya bir tekme atsan açacak. Ne çelimsiz bir insansın sen. Geri zekalı. Adamı sinir ediyor. Storage room. Neymiş? Filmim geriye geldi. Hiç yoktan ha bu arada bildireyim, Crysis videosu çekmemi istiyorsanız söyleyin. Yani Crysis istiyorsanız bullshit. Evet. Ne boklu. Ah, karnıma bir ağrı girdi. Amına koyayım. Ya küfür ediyorum. Korku oyunu oynarken hep küfür ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Her neyse. Geçebilirsek iyi olacak. Al yine aynı yer. Burada bu tabela yoktu. İha. Tamam. Hani olur ya. Aynı ormanda kaybolsun, gidersin gidersin yalnız yine ben aynı yere gidiyorum. A, yine aynı ağaca çıkarsın. Burada oraya çıkıyor. Ha. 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 Al. As. E şöyle şimdi oyunun esas yani canavar falan yok as. O, canavar falan yok diye biliyorum. Arkasında oh osurdum geçti ya. Oh yes. Oh. Oh. Taş. Taş. Ah oh shit. Ne oldu lan arkasındaki köpekler? Köpekleri çok severim lan. Ah, çekemiyoruz. Oo. Alalım. Ha ah no hey ha. Ha.
Şefe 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 şefe. Ooh baby. Ooh yeah. Aa, ayakkabı ne güzel ya. It is locked. Locked diye almana derler. Şu ayakkabıyı alıp hem de kapıyı açmak istiyorum. Aa, olmuyor. Astroloji. Ya müzik, ah yine karnım ağrıdı. Hep müzikler ağrıtıyor karnımı. Şimdi ben bir en başa döneyim. Heh, tamam bura. Buradan şöyle gelelim. Hmm, şuradan. Şöyle bir. Az önce buraya mı gelmiştik ya? Az önce sanki buraya gelmiştik. Evet. Aa evet. Ah oh shit. Ah oh shit. Evet, yiha. Yeni bir kelime. Yeni bir Türkçe. on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beş. Ee, siz okursunuz. Durdurursunuz. Dur şunu da alayım. Oku, o, yani oynayan varsa okur. Bunu da okursunuz. Çıkarsınız. It is an old artifact. Artifact sensin. Ah! Ah! Of. Ay. Aa, bir dakika. C K nerede? O S C. Şu. Ha. Korkuyorum lan. Üşüme geldi. Elimi hapşarama sokayım. Para sıcak. Of, o, o zaman ben de oynayamıyorum. Yok artık. Sen de içine sokalım. Hem bunları annen annen toparlıyor yani. O canavarın annesine acıyorum. Böyle güzel bir fantezi oldu. İyi ha. Yalnız biz yer altında değil miyiz? This place starting gets to me. But even if I could reach that grate, it looks built into the rock itself. No way it's coming close. Oh shit. Ha. Ya ben alışmışım hep E S C'ye basmaya, bunları çıkmaya. iki iki iki. Yok artık. Açıldı mı? İnanmıyorum. Öf, içinden bu mu çıktı? Okurun, okuyun siz, ben bekleyeyim biraz. üç iki bir. üç iki bir. üç iki bir. Okuyan okusun.
Aa, bir bok yok. İnsan dolaba bir şey koyar amına koyayım ya. Ama orada altıma sıçıyorum video çekeceğim diye. Video aşkıyla altıma sıçıyorum. Ah. Ah. Of. Üşüdüm. Bir video çekeceğim diye altıma sıçıyorum ben burada. Of, bu ne? Yemek mi? Beef jerky. Ha, be bayılırım. Ee, altıma sıçıyorum ben burada video çekeceğim diye. İçinden ne çıkıyor şeyin ya? O kadar sandığın. Anahtar veriyor, ben iyi bir şey. Ah, bir tane daha. Acıkmıştım ben de. Daha yeni yemek yedim ama. Bu hayır neyse. Ee, oy oh. Güç. Ben çelimsiz falan diyorum da bu bunu filan kaldırıyor. Kapan. Ah. Dur seni oraya koyacağım. İnat yaptım. Açıl. Bir dakika. Açıl. Ah. Tamam. Şimdi alttakine bakalım. Eğil. Aa, ama göremiyorum. Bir bok yok. Ah. Ah. Yalnız ben böyle garip garip sesler çıkarttığım için üzgünüm. Galiba. Galiba üzgünüm. Evet, yiha. Seni de şuraya koyalım. Bir dakika, düz düzleş ha, düzleş. Güzel söz çünkü. Şöyle yerleştirelim seni. Tamam. Dur şöyle. Hah. Ah. Hah. Bu ya istediğim işte bu. Üstünde de sandalye. Ah. Dur kule yapacağım. Ah, düşme. Düşme. Şöyle koysam. Hah. Başka ne koyabilirim? Şu sandalyeyi de mi koysam? Yükselsen mi? Ha. Ben bunu aynı anda video çekerken Fraps'te acaba şey olabiliyor mu? Fotoğraf çekilebiliyor mu? Oh yes be. Başka bir şeyler daha koyalım. Bunu çekemiyorum. Bakayım, ben buralara bakmış mıydım hatırlamıyorum. Bakmıştım. Tamam, çok güzel. İha. Şunu da a a box train. Bayılırım sana. Ne mal bir oyun. Ben buraya bakmıştım. Evet, çıkalım. Hop. Oy. Niye böyle kapı? Sen şimdi sadece dışarı çıktın amına koyayım. Bir bok mu yaptın sanki? Böyle artist artist efektler. Ana ah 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 ah, ah. Ya ya anne. Ya ya sikim bırak ya. Ya lan. Ya ağlayacağım amın. Evde de yalnızım. Az siktir ya. Öf. Of of. Allah. Allah büyük. Ah ya. Lan ya ya. Anlarını sikem senin. Orospu oyun.
O sesi de seni de sikeyim ben. Az siktir köpek. Az siktir. Korkuyorum. Kapatıyorum videoyu. Üzgünüm valla. Altıma sıçıyordum. Valla sıçıyordum. Bokum da var. Altıma da edebilirim yani. Köpek falan var. Saldırı falan arkadan. Yarrağı yerim. Sonra video boku yer. Evet, uzun oldu. Ama olsun. Ee, her neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, sırf eğlenmek için, ya eğlenmek için değil, size eğlendirmek için çekiyorum zaten videoları. Ee, sırf izlemek, dur bir gideyim ben. Bakayım saldırıyor mu? Ondan sonra kapatayım. Gel la gel. Gel güreşem. Ananı ananı sikerim. Oh yeah. Ah! Ah kafam gözüm başımı yedi. Ya o neydi lan? Siktir git amına koydum. Aa ne oldu sıra? Ah siktir oh yeah. Ah! Ah. Dur bir dakika. Sen oh yeah. Continue. Eski yerden başlıyoruz acaba? İnşallah öyledir. Oh iyi, buradan başlıyoruz. Tamam arkadaşlar. <laughs> Köpeklerin öldürdüğünü de öğrenmiş olduk. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.